Yalnız ama kanka ben e-sporcuyum ya, onu da söyleyeyim de. Nasıl vurdum lan? The Quantum, dur seni izleyeyim bakayım. Seni de e-sporcu yapayım mı lan? Dur o zaman ben hemen Galatasaray'ın müdürünü arıyorum. Bir dakika kanka. Bugün arkadaşlar yine mükemmel bir troll videosu ile karşınızdayım. Yani bir şey söyleyeceğim, Zula'ya cidden sesli sohbetin gelmesi bizim işimize yaradı. Çok güzel videolar çıkartıyoruz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Deli Dana hesabında değilim. Çünkü Deli Dana hesabı tanınıyor ve videoyu çekemiyorum. Yani çünkü amacımız troll olduğu için adam zaten beni tanıyor. Beni tanıyan adamı nasıl trolleyeyim? Böyle göstermek istiyorum. Hesap mükemmel bir hesap. Bana bu hesap veren arkadaşlar çok teşekkür ederim. Mükemmel bir hesap. Bu hesapta trolleyeceğiz. Arkadaşlar hazırımızı verelim. O anda sizlere anlatayım. Ben de cidden çok güzel oynamaya çalışacağım ve arkadaşlara ben e-sporcuyum, oyunun en iyi e-spor takımında oynuyorum diye kandıracağım. Yani bize sorarlarsa neden klanda değilsin, ben bir ya o favolo geldi. Ben arkadaşlar bir yalan bulurum. Siz merak etmeyin. He bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bu videoyu beğenen, kanala abone olan ve bildirimleri açan arkadaşlarımızın hesaplarını diziyorum. Like atıp abone olup bildirimlerinizi açın. Yorumlara katılıyorum. Instagram adresinizi bırakın. Videonun ortasında bir tane kelime söylüyorum. Bana Instagram'dan yazın, kazanın, bu kadar. Instagram açıklamada. Yani umarım yapacağımız trolü anlamışsınızdır. İşte arkadaşlar ben e-sporcuyum deyip trolleyeceğiz. Bu kadar basit. Bunu da anlamıyorsanız yuh. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yakında Halil Örenler'le, yani Halil abiyle VS videosu gelecek. Beklemede kalın. İyi, bunda Terminator varmış. Cık cık ötecek yemin ederim. Çok Allah'ım. İnşallah konuşanlar vardır. Dur bir selamünaleyküm diyeyim. Selamünaleyküm. Oh, konuşanlar var. Allah'ıma şükürler olsun, konuşanlar var. Ne konuşmuyorlar lan? Lan konuşsun. Küfür. Oy, orada biri var. Dur lan, ben o zaman bir iki el böyle bir konuşmayayım. Biraz bir yardıralım. Ondan sonra konuşuruz. Şurada birileri var. Oy, bu ne lan? Ay bu silahtan. Aa, ekstrası yok, inanamıyorum. Nasıl yok lan, bu hesapta ekstra olmama gibi ihtimal yok. Oy, yalnız çok iyi vurdum. Birileri geliyor. Bir dakika arkadaş. Aa.
Canı yok, merdivenden geliyor.
Kanka ben e-sporcuyum, rahat ol ya, sen sakin ol. Şimdi bak bak bak, trolleyeceğim bak bu adamı.
Efendim?
Ben e-sporcuyum ya, tanımadın mı? Kimin ismini söyleyebiliriz?
Hayır.
Dur bu elden sonra sana anlatacağım. Ben kanka e-sporcuyum, bir dakika. Bak gördün mü nasıl oynuyorum?
Tamam sen. Abi sen tok rezerverim.
Aynen ben uyuyorum. Bak izle, bak bak, bu eli alayım mı? Yalnız bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? İlk elden de atıyordum be, TK atacağım.
Abi bana bir şey gönderebilir misin?
Ne istiyorsun lan? Söyle göndereceğim. Kendi hesabımdan göndereceğim. Bu hesaptan değil.
Abicim M4'e altın mantette olur mu?
Kanka sen de yani yuh, bir kolumuzu uzatalım dedin, vücudumuzu kaptın. O söz öyle değildi bu arada ya.
Abi,
Arkadaşlar bu adam bizi sömürür. <laughs> Ben size söyleyeyim, yuh. Abi başka da kimse konuşmuyor. Şimdi ben ona ne diyebilirim? Ben Galatasaraylıyım. Ne alaka? Nerelisin diyor, Galatasaraylıyım diyorum. Ne salak adamsın Muhammed ya. Ya bak arkadaşlar.
tamam abi ben de Galatasaraylıyım.
Yalnız ama kanka ben e-sporcuyum ya, onu da söyleyeyim de. Hani ben e-sporcuyum. Buradan herkesi de VS'ye beklerim yani.
Ben gelebilir miyim abi?
Nasıl vurdum lan? Beyler yani ben e-sporcu olduğum için öyle herkesle vs atamam maalesef. Ay şu an var ya çok
Peki abicim, vs atalım mı senle?
egolu bir insan oldum. Dur arkadaşlar, roleplay tamamıyla sakin. Vuruyordum lan. Şimdi bak çok üstlerine gitmem lazım ya. Deli gibi üstlerine gitmem lazım. Böyle deli gibi kızdırmam lazım.
Evet.
Kanka ama ben neyim? Sen söyle bak, ben söylemeyeyim. Ben neyim?
E-sporcusu.
Eyvallah eyvallah. Beni bak chatten diyor ki tamam o zaman maçı al. Lan var ya senin için TK atacağım lan. Ve bu arada arkadaşlar bas konuş olduğu için acayip çok sinir oluyorum yemin ederim. TK atarsan bana hesabını verecek misin chatten yazan arkadaş? Ne alaka lan, çocuğun neden hesabını istedim ki ya? Ne malsın Muhammed. Hii, öldüm. 3 canım var.
Abi sen de ne?
Arkadaşlar durun sakin. Ya bu da var ya cık cık ötüyor. Öldüm lan. Dur ben kar 98 döneceğim. Yok. The Quantum dur seni izleyeyim bakayım. Seni de e-sporcu yapayım mı lan? Hangi takımda oynamak istersin mesela e-sporcu olsan? Bakalım hangi takım söyleyecek.
Galatasaraylı.
Galatasaray'da mı oynamak istersin?
Evet abi.
Dur o zaman ben hemen Galatasaray'ın müdürünü arıyorum. Bir dakika kanka. Ay ne alaka, bu çok boş.
Abi yemin et.
Abi ya neyse dur trolleyelim, bir şey olmaz. Kanka bir dakika dur, telefonu elime aldım arıyorum, bekle bir dakika. Hatta hoparlöre vereyim sen de duy, tamam mı?
Abi.
Hoparlöre vereceğim sen de duy.
Tamam abi.
Ya arkadaşlar yapsak mı ya? Uf. Şimdi çocuk boşa heveslenecek ama troll olduğunu sonra söyleriz, bir şey olmaz. Kanka dur şu eli alayım, öldükten sonra arayacağım. Şu an ararsam sıkıntı olur.
Tamam abi. Peki ben e-sporcu oldum diyelim. Zula bana hesap verecek mi?
Ne?
Zula hesap verecek mi? Oyun bana.
Kanka ne Zula hesabı, sana 4-5 tane verecekler. Allah'ım inşallah ölmem ölmem ölmem. Tamam.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor kanka, geliyor.
Has, bir sürü kişi konuşmaya başladı. Oy güzel vurdum. Bak bak reis biliyor ya. Kanka o adam trollediğimizde anladı ama ya. Quantum kanka bak burada e-sporcu olmak isteyenler bana yazsın. Hepsinizi e-sporcu yapacağım. Bak Foxy sinirlendirme bak, TK atarım ha. Gel lan sen. Sen var ya çok kaşındın. Allah kahretsin, daha sis bombası atmayı bilmiyorum. Kanka ben sadece e-sporcuyum. İnanmıyor musun lan Love? Bak izle kanka. Hadi bak ben e-sporcuyum, izle. Birinden var ya bir yankı yapıyor. Allah çarpsın bu nasıl bir yankı yemin ederim. Dur şurada birileri var. Lan burada birileri lan. Allah sizi kahretsin. Aa dur vuramadım. Burada birileri var ya, net var. Tam dur biraz şu eli alalım bari ya. Tamam dur. Aynen biraz ciddi oynayak da şu maçı kazanırken.
Abi sen ikinci yarışında geçtim.
Abi birinden çok yankı yapıyor ya. Bunu nasıl susturabilirim ki? Bir yerde susturmayı görmüştüm ama nasıl olduğunu tam olarak bilmiyorum. The Quantum kilimi niye çaldın? Birinden çok yankı yapıyor ya. O konuşmasın.
Evet abi.
Oyuna odaklanamıyoruz, yapmasın ya. Dur ya Ozan gelin biraz. Bak bir iki el konuşmayacağım tamam mı? Böyle bir iki el full focus oynayacağım, gel. Bir iki el konuşmayacağım.
Gelin lan ah. Biraz ciddi oynayak. Biri mikrofonu yuttu anasını satayım. Bak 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 şurada bak biri var. Heh, ne oldu sen oraya otur oğlum otur, çıkma lan. Aa dur. Ay gördüm tamam. Şuradan geleceğim. Ne oldu güzel kardeşim, seni de vurdum. Şuralarda da biri var. Bu nerede lan? Son adam nerede acaba? Kendi base'i olamaz. Ya da şurada bir yerdedir ya bence net. Bence net burada bir yerde. Nasıl bildim ama. Beyler ben e-sporcu moduna geçtim. Ciddi oynayacağım. Sizi duymuyorum. İzleyin şimdi. He he diyen arkadaş izle şimdi. Foxy bak senin için bu 100 tane kill alacağım. 100 tane kill de alma be. <laughs> Öldüm anasını satayım yuh ya. Her böyle dediğimde ölüyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Yani cidden böyle odaklanmamıza rağmen bayağı sağlam el aldık lan. Faveladayız. Bu eli de eğer bu adam kazanırsa %100 zaten maç bizde de. Bu eli %100, bu maçı %100 kazandık ya. Bir de var ya bunu da vurursa %100 yani %200 kazandık. Dürbün aç ya, dürbün aç. Adamlar boşuna koymadı o dürbünü. Maçtan önce şu özelleştirmeleri yapsaydım. Cık cık ötüp ötüp duruyor yani. Biraz konuşmayacağım böyle 8. 9. rounda kadar konuşmayacağım. Biraz kill alacağım ki hani böyle inansınlar, ondan sonra konuşacağım. Biraz kill almaya oynayacağım. Hadi gelin. Biraz kill alalım ya. Göster. Bir daha göster. Bir daha göster ve öl. Ay, çok dibindeydi. Tamam hadi şimdi sıra bende. Hadi. Allah kahretsin ya, nasıl vuramadım. Vuracağım oğlum seni sana çok... Lan! <laughs> Manyak. Güzel. Bir daha göster. Hadi göster. Lütfen. Eğimi asla kapatmayacağım. Bir anda gelecek çünkü. Hadi. Hadi. Lan neredesin? Ya bu kadar şey bunun için miydi ya? Bu ne lan? Allah. Aa biri daha geldi. Bari şunu vurayım lan. Tamam vurdum bunu. Allah kahretsin. Biri Muhammet Burak olduğumu anladı. Vallahi billahi biri benim Muhammet Burak olduğumu anladı. <laughs> Ya yine ya. Şş, durun lan bari şu adamları vurayım. Harbi anasını satayım. Bari bir işe yarayalım. Burada da biri vardı. Hatırlıyorum. Burada olabilir. Yok burada değil. Buradan bir yerden bir ateş sesi geliyor. Burada biri var evet. Şurada olabilir mi? Yok. Dur. Seri saldırmam lazım. Hadi köyüne güzel kardeşim. Gördün mü yeğen? Daha nasıl kanıtlayabilirim? Buraya şuradan ben bir tane ördek avlayacağım. Bu adamın ismini ördek koyuyorum. İlk ölen adamın ismi ördek. Hadi. <laughs> Bu oldu lan. Yukarı bakarken aşağıdaki adamı vurdum. Alttan bence geçti biri ya. Griye gelmedi ama ben yine sağlam olsun diye bombayı attım. Şurada ya, kafa bugunda. Saldıracağım üstüne. Hadi hadi hadi. Şurada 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 şurada. Ölmüş lan.
Dur. Bir dakika. Şimdi çıkacağım. Öldün ki sen. Tamam. Aa, bana vermedi. <gasps> Öldüm ya. Allah. Arkadaşlar hesap dizilimi için şifremiz kimlik. Bana Instagram'dan kimlik yazmanız yeterlidir. Kanalda abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi. Şimdi bak farklı bir silah aldım. Full AK. Şunu bir vurayım. Oğlum yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu hesap da çok iyiymiş be. Tamam, bunu da vurdum. Oğlum çok iyi hesap ha. İstemesen bile güzel oynarsın ha bu hesapta. Mükemmel bir hesap lan. Bak one tap. Keşke adam olsaydı be. Belki güzel bir şey yapardık en azından. Bu son adam nerede lan? Kesin saklanıyordur ha. Bak bak burada izle. Aa burada. Lan ben aşağıdan gideceğim. Hep zaten aşağıdan adamlar geliyor. Tamam bu bir. Aha bir tane daha var. Öl artık, tamam bu da iki. Şurada da biri olabilir. Yok. Var var var. Nasıl ölmedin ya? Elimde AUG olsa ölmüştü. İyi. Allah şöyle söylemek istiyorum. Sonunda maçı kazandık. Maç bayağı bir uzadı. Ben toplam 10 kill aldım. 18 kere öldüm. Cidden güzel bir şekilde oynadık. Şu kasayı da açalım. Ve 1500 zula parası. Hiç verme daha iyi. 1500 zula parası ne ya? Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuza like atıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.